Evet arkadaşlar, yeni Mini Brands videomla geldik. Evet, bakmadan açacağım. Hemen. Heyecanlar var. Bunu seçtim.
Tamam.
Snickers geldi. Hadi açalım. Snickers çok sevdim. Çok merak ediyordum. Açalım. Evet. Ama açamadı. Böyle oluyor. Niye böyle oluyor? Açıyoruz. Buradan açıyoruz. Buradan açıyoruz. Tırnağımı kırmayayım lütfen. Tırnaklarıma özellikle bakıyorum ben. Allah'ım yarabbim. Evet. Evet. Açıyoruz. İçinden bir tane sticker çıktı ve tişört üstünde Reebok yazan. Görüyor musunuz? Güzel bir şey bu. Aa, iki tane çıktı. Bir tane çıktı. İçinden de bir tane böyle sticker çıktı. Reebok yazan. O zaman Reebok ayakkabısı çıkacak bize. İçeriği de böyle şapkalar da var. İnşallah bir gün çıkar. Arkasında ayakkabılar ve terlikler ve tişörtler de var herhalde. Evet, tişört de varmış. Bunlar var. Evet, bunu köşe koyuyoruz. Şimdi ilk kutumuz şu olsun. Aa, bu şapka! Yemin ediyorum açıyorum. <gasps> Çok güzel bir kasket. Mor. Reebok kasketi müthiş. Bu bir. Bu da kesin bir ayakkabı. Kutusuyla birlikte bir de. İçine para koyalım biz bunu.
İnanıyorum.
Aa, çok tatlı bir mor ayakkabı. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar.
Benim olsun.
Hayır. Evet, gösteriyorum size neler çıktığını. Bir tane Reebok ayakkabısı çıktı. iki tane sticker çıktı. Bir tane şapka çıktı.
Ayakkabı ayakkabıma benziyor, benim olsun.
Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.